Trafik polislerini kaldırıp yerine karayolcuları koyacağız. Yani Karayolları Genel Müdürlüğü'ne bağlı teknik elemanlar. Bunlar trafik kazalarında anında gelecekler. Hem kusur oranını hem de araçların kaç liraya tamir olacağını belirleyip taraflar arasında hakim gibi karar verecekler. Bu olayda sen %80 kusurlusun, zararın %80'i şu kadardır deyip ona ödeme imkanı verecekler. Diğerine de diyecekler ki sen %20 kusurlusun, kazanın maliyeti şudur, iki taraflı %20'si de şudur. Taraflar arasında senet sepet yapıp olayı kapatacaklar. Ve bu karayolcular muayenehaneleri kapatıyoruz, araç muayene istasyonları. Karayolcular, taraflar isterse duracaklar. Karayolcular onun farına bakacak, şasi numarasıyla şeyini karşılaştırıp hırsızlık malı olup olmadığını görecekler ve aracı dıştan muayene edip adama diyecekler, uyaracaklar. Arabanın şu hatasını gider diyecekler. Onun şerh verecekler. Bir ay içerisinde gidermezsen ceza uygulanır diyecekler. Yani böyle sevimli, sempatik ve insanları sömürmeyen bir karayolu sistemi kuracağız. Bütün yolların denetimi, işaretlenmesi, otoparklar hepsi karayolcular tarafından yapılacak. Şehir içi ve şehir dışı. Şehir içinde trafiği ne trafik polisi ne zabıta denetlemeyecek. Bunlar bu işi yapamıyorlar. Trafikçiler Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı, bazen asayişe çağrılıyorlar. İdari bir görevli olduğu için resmi görevlilerden yana tavır alıyorlar. Zabıtalar zaten bu işi hiç bilmiyor. O yüzden çok daha sempatik, çok daha etkili ve trafik kazalarındaki bütün sorunları çözen, araçları otomatik olarak muayene edip araç sahiplerini aracı ile ilgili bilgilendirip yönlendiren bir sistem öngörüyoruz. Bizi izlemeye devam edin.